3-4-5 Yayınları AYT Kimya Soru Bankası 2024 Sıvı çözeltiler ve çözünürlük konusu ÖSYM tadında sorular test 5 ile birlikteyiz arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte potasyum nitrat ve sezyum sülfat tuzlarının saf sudaki çözünürlüklerin sıcaklıkla değişimi gösterilmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Potasyum nitrat tuzunun sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artmış, yani çözünmesi endotermik. Sezyum sülfat tuzunun sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalmış, yani çözünmesi egzotermiktir arkadaşlar. Birinci öncüle bakalım. 40 derecenin üstündeki sıcaklık değerinde potasyum nitratın çözünürlüğü daha fazladır. 40 derecenin üzerindeki sıcaklık değerimiz şurası. Potasyum nitratın çözünürlüğünün daha fazla olduğu grafikte gözüküyor. 40 derecedeki doygun çözeltiler kütlece %25'liktir. 40 derecedeki doygun çözeltiler kütlece %25'liktir. 25 gram katı 100 gram su içerisinde çözülmüş. Kütlece yüzde eşittir. Çözünen maddenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi. 100 gramda su olduğuna göre 125 yapar o. 25 bölü 125 kütlece %20 yapar. %25 yapmaz. İkinci öncül yanlıştır. 80 santigrat derecede hazırlanan doygun çözeltiler. Evet, 80 derecede hazırladığımız doygun çözeltiler. 40 dereceye soğutulduğunda, 40 dereceye getirdiğimiz zaman sezyum sülfatın çözünürlüğü gördüğünüz gibi artıyor. Daha fazla madde çözmesi gerekiyor. Doymamış çözelti elde edilir. Bir miktar potasyum nitrat ise 40 dereceye getirdiğimizde 90 çözüyordu. 40 dereceye getirdiğimizde 25 çözüyor. Katı madde dibe çöker. Bir miktar katı madde dibe çökerken sezyum sülfat çözeltisinde çökme olmaz ifadesi doğrudur. İkinci sorumuzda 400 ml alüminyum sülfatın sulu çözeltisinde ortamda bulunan sülfat iyonlarının mol sayısı 1.2 mol olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Alüminyum sülfat. Alüminyum sülfat iyonlaştığı zaman 2 tane alüminyum artı 1 artı 3, 3 tane sülfat eksi 2 şeklinde iyonlaşır. Sülfat iyonları 1.2 mol olduğuna göre katsayılardan hareketle katsayı 2 olduğunda 3'e 1.2, 2'ye 0.8 mol olur. Alüminyum sülfattan da çözünen katsayı 1 olduğu için 0.4 moldür arkadaşlar. Çözünen miktarları mol olarak buldum. Hacmi zaten vermiş. Alüminyum artı 3 iyonlarının derişimine geçiş yapabilirim o zaman ben. Alüminyum artı 3 mol sayısı 0,8 mol bölü çözeltinin hacmi 400 ml 0.4 buradan 2 molar yapar. Birinci öncül yanlıştır. Alüminyum sülfat çözeltisinin derişimi 1 molardır. Alüminyum sülfat çözeltisinin derişimine baktığımız zaman molaritesi yani eşittir. Çözünen alüminyum sülfatın mol sayısı bölü çözeltinin hacmi litre olarak buradan 1 molar çıkar. Bu ifade doğrudur. 0.4 mol alüminyum sülfatın çözündüğünü zaten ilk başta şurada yazmıştım. Doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı olur.
Üçüncü soruda bir ATM basınçta 500 gram suda N mol kalsiyum nitrat katısı çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin donmaya başlama noktası eksi 3x. Bu çözeltiye N mol potasyum nitrat katısı ilave edilerek çözülmesi oluşan yeni çözeltinin donmaya başlama noktası kaç santigrat derecedir? Bakalım o zaman. Kalsiyum nitrat su içerisinde kalsiyum artı 2, 2 tane nitrat eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılır. N mol çözülmüş. O zaman molalitesini bulayım. 500 gram olduğuna göre molalite eşittir çözünenin molü bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı. Buradan 2N molal yapar. 2N molal buradan, 4N molal buradan oluşur. Toplam tanecik miktarı 6N molal. 6N molal toplam tanecik 3X kadar donma noktasına düşürmüş arkadaşlar. Bu bilgi benim işime yarayacak olan bilgi. Bu çözeltiye N mol potasyum nitratı ilave ediyorum. Potasyum nitratı ilave ettim ben bu çözeltiye. Potasyum artı 1 nitrat eksi 1 şeklinde iyonlarını ayrıştı. N mol ilave ettiğim için bunun da molalitesini hesaplayacağım. N bölü 0,5'ten 2N yapar. 2N buradan, 2N buradan gelir. Toplam olarak 4N gelecek. Toplam olarak gelen tanecik miktarı 4N. 6N'de 3X ise 4N'de 2X kadar donma noktasının düşmesi gerekiyor. Toplam hacmin değişmediğini varsayacağız. Donmaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir dediğine göre arkadaşlar donmaya başlama sıcaklığımız eksi 5 santigrat derece olması gerekiyor. Üçüncü soruda doğru cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü soruda saf suyun 1 atm basınçta kaynama noktası 100 derece. Aynı miktar saf su içeren 3 ayrı kaba eşit mol sayısında X, Y, Z maddeleri eklenerek tamamen çözülüyor. Oluşan çözeltilerin 1 atm basıncında kaynama noktaları aşağıda verilmiştir. Şimdi X'i çözdüğümüz zaman kaynama noktasında buradan 100'ü çıkarttığımız zaman 1 santigrat derecelik bir artış var. Burada 2 santigrat derecelik bir artış var. Burada da 4 santigrat derecelik bir artış var. X'in A şıkkında sodyum klorür olduğunu, yani 2 tane tanecik içerdiğini kabul edeyim. 2 tane tanecik 1 santigrat derece ne yapıyor? Kaynama noktasını arttırıyor. O zaman 3 tane tanecik arkadaşlar ne kadar arttırır? 1,5 santigrat derece artırır kaynama noktasını. O zaman bu yanlış oldu. Bu tek tanecik olarak çözünür. Tek tanecik 1 santigrat derece kaynama noktasını artırıyorsa 2 santigrat derece arttırdığı için 2 tanecik olacak. Sodyum klorürde 2 tane tanecik vardır. Sodyum artı 1, klor eksi 1 şeklinde. O zaman bu iki ifade şimdilik doğru gidiyor. Üçüncüde ise 4 santigrat derece arttığı için 4 tanecik olmalı ama magnezyum klorürde arkadaşlar 3 tane tanecik vardır. B şıkkımız da yanlış oldu. Magnezyum artı 2, 2 tane klor eksi 1'den dolayı 3 tane tanecik vardır. Yanlış olmuş oldu B şıkkı da. Alüminyum klorür 4 tane tanecik var. 1 santigrat derece artırıyor. Burada 3 tane tanecik var. Tanecik miktarı azalınca kaynama noktasının azalması gerekiyor. Oysa artmış.
Bu kesinlikle olmaz. Sildik. Bir tane tanecik 1 derece arttırdı. 2 tane tanecik 2 derece arttırdı. Bunları B şıkkında zaten hesaplamıştık. Alüminyum klorür ise kaç tane tanecik içeriyor arkadaşlar? 4 tane tanecik içeriyor. Alüminyum artı 3, 3 tane klor eksi 1'den dolayı 4 tane tanecik içerdiği için de kaynama noktasını 4 santigrat derece artırması gerekiyor. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkıdır. Beşinci soruda şekildeki sistemde çözeltide dengede oksijen gazı bulunmaktadır. Çok güzel. Gazların hemen notumu yazayım arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça çözünürlükleri azalır. Basınç arttıkça çözünürlükleri artar gazların çözünürlük. Bu sisteme aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulandığında oksijen gazının sudaki çözünürlüğünün değişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sabit sıcaklıkta pistonu bir miktar aşağı itmek. Pistonu bir miktar aşağı itersek basıncı artırmış oluruz. Basınç artınca çözünürlük artar. A şıkkı doğrudur. Sabit sıcaklıkta sisteme oksijen gazı ilave etmek. Oksijen gazı ilave edersek basınç değişmez. Çünkü piston yukarıya doğru itecektir ilave edilen oksijen gazı. İçerideki ile dışarıdaki basınç her zaman birbirine eşit olduğu için oksijen gazının basıncı değişmeyecek, çözünürlüğü de değişmeyecektir. Sabit sıcaklıkta sisteme helyum gazı ilave etmek. Helyum gazı ilave edersek işlem karışır. Çünkü toplam basınç açık hava basıncına eşit oldu toplam basınç. Helyum gazının basıncı ile oksijen gazının basıncına eşit olacak. Hareketli piston içerdiği için de toplam basıncımız daima açık hava basıncına eşit olacak. Helyum gazı ilave edersek o zaman oksijen gazının basıncı ne yapar? Azalır. Oksijen gazının basıncı azalınca çözünürlüğü de azalır. C şıkkı yanlıştır. Sıcaklığı artırırsak çözünürlük azalır. Sabit sıcaklıkta pistonu bir miktar yukarı çekersek basıncı azaltmış olduk. Basınç azalınca çözünürlük yine azalır gazlarda. Altın sorumuzda 1 atm basınç altında 400 gram saf suda 38 gram XCl2 tuz tamamen çözünüyor. Elde edilen çözeltinin kaynama başlama sıcaklığı 101.56 derece olduğuna göre X elementinin mol kütlesi nedir? 101.56 eksi 100 eşittir 1.56 santigrat derece. Kaynama noktasındaki yükselme 1.56 santigrat derece eşittir. Kaynama noktası yükselmesi sabiti 0.52 çarpı ortamdaki molalitelerin toplam miktarı. Buradan da evet 3 molal çıkar. Ortamdaki toplam molalite miktarı 3 molalmiş arkadaşlar. 3 molallik bize toplam molalite miktarı 3 molalmiş. Hemen XCl2 tuz olduğuna göre X artı 2, 2 tane klor eksi 1 şeklinde iyonlaştırdık. Buradan molalite kadar iyonlaşsa, buradan molalite kadar, buradan da 2 molalite kadar oluşacak. Demek ki ortamda 3 molalitede tanecik olacak. O da 3 molale eşit olacak. Şuradan bulduk onu. Buradan M değeri 1 molaldir. Demek ki başlangıçtaki çözeltimiz 1 molallik bir çözeltiymiş.
1 molal molalite eşittir. Çözelti içerisinde çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı 400 gram 0,4. Buradan mol sayısı 0,4 mol çıkar. Mol sayısı eşittir. Çözünen madde 38 gram. Gram miktarı bölü molekül ağırlığı. Buradan da molekül ağırlığı eşittir. 380 bölü 4 90 çıkar. 90 değil mi? 90, 95 çıkar. 95 çıkar. Neyi? X'i soruyor bizden sadece. 95 molekül ağırlığı. Onun içerisinde 2 tane de klor var. MX artı 2 tane klor 35,5'tan 71 yapar. Buradan da MX eşittir 24 yapar. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. 7. sorumuzda 100 gram kalsiyum bromür katısının 400 gram saf suda tamamen çözülmesi sonucu hazırlanan çözeltinin yoğunluğu 1,5. Tamam. Bu çözeltinin molar derişimi ve molal derişimi aşağıdakilerden hangisidir? Molaritesini önce hesaplayayım. Çünkü çözeltinin kütlesini biliyorum. Çözeltinin kütlesi 500 gram. Yoğunluğunu da biliyorum. Yoğunluk eşittir. Kütle bölü 500 gram bölü çözeltinin hacmi diyeceğiz. Buradan çözeltinin hacmi 750 mililitre çıkacak arkadaşlar. Pardon, 750 mililitre çıkmaz. 500 bölü 1,5. Çözeltinin hacmi 500 bölü 1,5 mililitre çıkar. Mililitre bu. Bunu da litreye çevirirsem 0,5 bölü 1,5 yani 1 bölü 3 litre yapar. Bu böyle bir dursun, 1 bölü 3 litre. Molaritesini hesaplayacağım çünkü molarite eşittir. 1 bölü 3 litre olduğuna göre bana mol sayısı lazım kalsiyum bromürün. Mol sayısı eşittir. Gram miktarı 100 grammış. Kalsiyum bromür 160 200. Buradan 0,5 mol yapar. O da 1 bölü 2 yapar arkadaşlar. 1 bölü 2 yaptığına göre buradan 3 bölü 2 o da eşittir 1,5 molarlık bir çözelti yapar. Molaritemizi bulduk. Şimdi geçtik molaliteye. Molalite ise arkadaşlar çözünen maddenin mol sayısı. Onu nerede buldum? Ben bir yerde buldum onu. Şurada buldum 0,5 mol olarak. Bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı 400 gram 0,4 gram yapar. Buradan da 1,25 molallik bir çözelti yapar. Çözeltinin molalitesi. Doğru cevabımız 7. soruda 5 olur. 8. sorumuzda 200 ml bir limon kolonyasının etiketinde kolonyanın içerisinde bulunan etanol, su ve limon esansının hacimce yüzdelerini gösteren aşağıdaki dairesel grafik verilmiş. Buna göre limon kolonyasında kaç gram etanol bulunur? Etanolün yoğunluğunu da bize verilmiş arkadaşlar. %80 etanol olduğuna göre 200 mililitrelik limon kolonyasının %80'i etanolmuş. 200 mililitrelik kolonyanın hacim olarak ne kadardır dedik. Buradan da 160 mililitresi etanola aittir. Yoğunluğu da bize verildiğine göre 0,8 eşittir 160 mililitre. O zaman kütlesi ne kadardır? 8 çarpı 16, 6 kere 8 48, 8, 12, 128. 128 gram. Doğru cevabımız arkadaşlar 8. soruda C şıkkıdır.
9. soruda 1X tuzunun 25 derecede sudaki çözünürlüğünü hesaplamak istiyoruz. Bunun için önce boş bir kaba 25 derecede 300 gram su konuluyor. Sonra suya 150 gram X tuzu ilave ediliyor. Oluşan çözelti üstünde süzgeç kağıdının üzerinde 30 gram X tuzunun bulunduğu tespit ediliyor. 150 eksi 30, 120 gram o zaman çözünmüş. Nerede? 300 gram suda. 300 gram suda 120 gram X çözünüyor. Yapılan işlemler sırasında sıcaklık değişmediğine göre X tuzunun çözünürlüğü nedir? O zaman 100 gram suda ne kadar çözünür? 100 çarpı 120 bölü 300'den arkadaşlar 40'tır bu tuzumuzun çözünürlüğü. Doğru cevabımız 9. soruda A şıkkıdır. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.